Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için sizinle düzenli olarak bu kanalda buluşuyoruz. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Arkadaşlar, bu videonun konusu da e, yurt dışında e, yatay geçiş yapmak. Türkiye'de bir bölüm okuyorum. Ayşenur, e, yurt dışındaki bir üniversiteye yatay geçiş yapmak istiyorum sorusunu oldukça fazla alıyorum. Bu konuyu biraz daha açıklık getirmek istediğim için siz eğer hazırlık sınıfında okuyorsanız yatay geçiş yapabilir misiniz ya da neler yapabilirsiniz? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Çünkü yurt dışında eğitim almanın yalnızca bir yolu yok. Yani aklımızdaki yatay geçiş şartlarıyla neler yapmamız gerekiyor, hangi şartlara sahip olacağız gibi durumları bu videoda açıklığa kavuşturmak istiyorum. Eğer siz de bunları merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle yatay geçiş yapma durumu ya da lisansa yeni baştan başlama durumunu şimdi burada sizlerle konuşmak istiyorum. Çünkü birçok arkadaşımız şu an hazırlık sınıfında olduğunu söyledi ama işte ikinci sınıfla birlikte diyelim ki İngiltere'deki bir üniversiteye yatay geçiş yapmak istiyor ya da Almanya'daki bir üniversiteye yatay geçiş yapmak istiyor. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım, neler yapmalıyım Ayşenur sorusunca, sorusunu oldukça fazla aldım. Dolayısıyla bu yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar, eğer öncelikle hali hazırda bir üniversite kazandıysanız ve kazandığınız üniversitenin hazırlık sınıfında okuyorsanız eğer, benim size vereceğim tavsiye ve eğer de yurt dışında yaşamak, okumak istiyorsanız bir an önce, o zaman benim size vereceğim tavsiye, hali hazırda bir bölüm kazanmış olsanız da Türkiye'de henüz o bölüme geçiş yapmadığınız için, yani o bölümden dersler almadığınız için herhangi bir bölüme başlamış sayılmıyorsunuz. Yani aslında Türkiye'deki üniversite eğitimi hazırlık sınıflarından itibaren başlıyor. Dolayısıyla artı bir yıl, artı iki yıl daha okumak sonrasında aynı zamanda size bir noktada zaman kaybettirecektir. Ve sonrasında da o ülkedeki üniversite sizi kabul edecek mi, etmeyecek mi yatay geçiş anlamında bunu bilmiyoruz ya da şartları ne bunu bilmiyoruz. Ama eğer bunun yerine eğer e, düşünüyorsanız, yurt dışında eğitim almayı düşünüyorsanız ve halihazırda hazırlık sınıfında okuyorsanız Türkiye'deki bir üniversitede, benim size tavsiyem lisans programlarına direkt olarak başvurmanız.
Şimdi bunlar arasında bir fark var. Neden bir fark var? Lisans programlarına direkt olarak başvurmanız size o ülkeden kabul alma ihtimalinizi kat be kat artıracaktır. Çünkü siz Türkiye'den oraya gidecek bir öğrenci olarak zaten yine aynı şekilde dil belgelerinizi sağlamak zorundasınız. Yine aynı şekilde her şeyinizi sağlamak zorundasınız ama siz e, lisedeki not ortalamalarınızla ve uluslararası bir öğrenci olarak başvuracağınız için o ülkeye gidip kabul alma ihtimaliniz ya da bölümlerden kabul alma ihtimaliniz, istediğiniz bölümde okuyabilme ihtimaliniz artacaktır. Ama eğer siz Türkiye'deki bir bölümde okuyorsunuz, ikinci sınıfsınız ya da üçüncü sınıfsınız. İşte diyelim ki Almanya'daki bir üniversiteye başvurmak istiyorsunuz. Ama bu durumda da üniversitenin sizden beklediği kriterler daha yüksek olacaktır. Aynı zamanda bazı bölümlerde kontenjanlar belki hiç olmayacaktır, belki de çok az olacaktır. Dolayısıyla burada aslında siz bu şekilde düşünerek eğitim hayatınızı daha da uzatmış oluyorsunuz. Ve size şurada anlatmak istediğim diğer bir konu da, diyelim ki siz ikinci sınıftan sonra gittiniz, üniversitede size gel dedi. Ama bu demek değildir ki siz diyelim ki burada ikinci sınıfı bitirdiniz, orada da direkt ikinci sınıftan başlayacaksınız diye bir şey yok. Derslerin denkliğinin birbiriyle uyumlu olması çok önemli. Bu aynı bizdeki dikey geçiş sınavları gibi. Yani işte Türkiye'deki iki yıllık bir yüksekokulda okuyorsunuz ama dört yıllık bir bölüme geçiş yapıyorsunuz. Bunu yapan arkadaşlar beni daha iyi anlayacaktır. Bu geçişi yaptığınız sırada derslerinizin yüzde yüzü eşdeğerliğini bulmuyor. Dolayısıyla siz bazen, hatta çoğu zaman artı bir yıl daha okumak ve o eksikliklerinizi uyum anlamında, bölüme uyum anlamında sağlamak durumundasınız. Ki bu yalnızca Türkiye'deki sistemden iki yıllık üniversitelerden dört yıllık üniversitelere geçiş sürecinde böyleyken bir de bunu yurt dışı bağlamında düşünmeliyiz. Çünkü yurt dışındaki eğitim sistemleri çok farklı olduğu için bizdekinden. Yani buradan hali hazırda gidecek olsanız bile sizden birçok şey istenecekken direkt yani Türkiye'de bir bölüm okuyorum, buradan oraya gideyim, işte ikinci sınıfı, üçüncü sınıfı orada tamamlayayım, sonrasında mezun olayım gibi bir durum açıkçası çok gerçekçi durmuyor. Tabii ki de istisnalar var. Tabii ki de gidebilecek öğrenciler vardır. Ama bu demek değildir ki tüm öğrenciler işte kim olursan ol yatay geçişe başvuruyorsun ve hemen gidiyorsun diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu aradaki süreç içindeki artı kaybedeceğiniz bir iki yılı göze almalısınız. Artı diyelim ki oraya yatay geçiş yaptınız. Eğer derslerinizin içeriği yüzde yüz birbirine eşleşmiyorsa, ki eşleşmeyecektir, o zaman artı bir yıl daha okulunuzu oraya gittikten sonra da uzatmak durumunda kalıyorsunuz. Ama benim size tavsiyem, eğer hali hazırda, çünkü hazırlık sınıfında okurken eğer yurt dışında okumayı, böyle bir kariyer planına sahipseniz bunu daha önceden düşünmüş olmalısınız. Öyle olduğunu varsayıyorum. Dolayısıyla bu farkındalığınız yüksek olduğu için ve birebir Üniversitelerin lisans programlarına da başvurulabiliyor. Hazırlık sınıfında da olsanız. Hatta her bölüme biz yani bölümün dersleri, yani lisans eğitim programının akademik yılı başlamadan bir yıl öncesine kadar başvurularımızı başlatmış oluyoruz. Dolayısıyla bu sizin için doğru bir zaman olabilir diye düşünüyorum. Ve bazı ülkelerde, mesela bu Hollanda gibi ülkelerde ya da işte Belçika gibi ülkelerde sizin lise eğitiminiz orada tam anlamıyla tanınmadığı için artı bir yıl daha Türkiye'de eğitim alıp sonrasındaki oradaki üniversitelere istediğiniz bölüme geçebiliyorsunuz. Dolayısıyla yani bizdeki eğitim sistemiyle oradakini birebir aynı olarak düşünmeyin. Böyle düşünürseniz hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz çok çok yüksek. Dolayısıyla benim şu anda hazırlık okuyan arkadaşlarıma ya da yatay geçiş yapmak isteyen arkadaşlarıma tavsiyem, eğer böyle bir planınız varsa ve eğer hala önünüzde iki yıl gibi bir süreç varsa ve ne olacağını bilmediğiniz bir süreç varsa onun yerine lisans programına sıfırdan başvurmanızı tavsiye ederim. Bunun avantajı ne olabilir? Çünkü yurt dışında lisans programlarına başvururken ekstra olarak ulusal bir sınava girmeniz gerekmiyor çoğu durumlarda, çoğu bölümler için. Dolayısıyla yani sizin lise not ortalamalarınız artı I E L T S ya da işte eğer Almanya'ya gidiyorsanız Almanca dil yeterlilikleriniz gibi puanlarınız değer kazanacaktır. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Bu önemli bir ipucu size verebileceğim. İkinci bir konum ise arkadaşlar, birçoğumuzun gözden kaçırdığı veya fark edemediği durum şu. Bundan daha önceki videolarımda da bahsetmiştim ama tekrar bahsedeceğim. Arkadaşlar, yurt dışında, Avrupa'da ya da e, dünyanın her yerindeki ülkelerde eğitim bizim gibi ücretsiz değil. Eğer biz devlet üniversitelerinde okuyorsak evet, bizim için eğitim ücretsiz ama yurt dışında İngiltere, Kanada, Amerika, e, bunun haricinde Avustralya, e, işte mesela Finlandiya, İsveç, aslında ülkelerin çoğunda eğitim ücretli. Bazı ülkelerde uluslararası öğrencilere aynı zamanda eğitim ekstra ücretli. Dolayısıyla bunu bir göz önünde bulundurmalısınız. Yani şimdi ben Türkiye'de işte bir devlet üniversitesinde okuyorum. İngiltere'ye geçiş yapmak istiyorum. Amerika'ya geçiş yapmak istiyorum. Avustralya'ya yatay geçiş yapmak istiyorum. Hadi diyelim evet, üniversite sizi kabul etti. Tamam. Ama bu durumda da ülkesine göre değişmekle birlikte minimum yirmi bin dolardan başlayacak şekilde yıllık eğitim ücretini karşılamakla yükümlü olduğunuzu bilmelisiniz. Çünkü yatay geçiş yapmak demek sizin o ülkedeki aynı zamanda bir öğrenci olmanız ve o ülkedeki sisteme dahil olmanız demek. Dolayısıyla o başka uluslararası öğrenciler hangi şartlara sahipse ya da hangi maddi yükümlülüklere sahipse siz de aynı maddi yükümlülüklere sahip olacaksınız demek. Dolayısıyla arkadaşlar bunu bir kez daha düşünmelisiniz. Eğitimin ücretsiz olduğu ülkeler çok az Avrupa'da. Bunlar Almanya, Avusturya, bunun haricinde Norveç'te eğitim ücretsiz. Ama mesela Polonya'da da eğitim ücretli. Yani diğer Avrupa ülkelerine kıyasladığımız zaman daha düşük ücretler ödüyoruz ama yine aynı şekilde eğitim ücretli. Dolayısıyla bunları göz önünde bulundurmalısınız. Yani ben yatay geçiş yapıyorum, hiç para ödemeyecek miyim diye düşünmeyin. Bu düşündüğünüz sistem, eğer siz Türkiye'deki bir üniversitede okuyorsunuz, oraya bir yıllığına Erasmus programlarıyla eğer gittiyseniz, üniversiteleriniz arasında anlaşma varsa, yani siz bir değişim öğrencisi olarak orada bulunacaksanız, evet bu durumda siz eğitim ücretinden muaf tutuluyorsunuz ve sizden böyle bir şey beklenmiyor. Ama bunun harici durumlarda, yani yatay geçiş yapmak gibi, lisansa başlamak gibi, yüksek lisansa başlamak gibi, doktoraya başlamak gibi programlarda eğitim ücretine siz de dahil olacaksınız. Dolayısıyla planlarınızı buna göre yapmanızı, bu yatay geçiş e, yapma durumunu e, kafanızda daha net canlandırmanızı e, diliyorum. Umarım e, bu anlattığım videolar bu konuda faydalı oluyordur ya da olmuştur. Bugün anlatacaklarım bu şekilde. E, genel olarak yurt dışında eğitimle ilgili e, bahsettiğim lisans programlarına yeni baştan başlamak üzerine e, bir danışmanlık almak isterseniz aşağıya bırakacağım e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Kişiye özel ayrıntılı danışmanlık almak için. Bunun haricinde de lütfen kanalıma abone olup gelecek videolardan da haberdar olun ve beni de desteklemeyi unutmayın. Bugün anlatacaklarım burada sona erdi. Umarım en azından belli noktalarda faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendine çok iyi bak, hoşça kal, sağlıkla kal.